Uy. Oo. Bu dağınıklık da ne böyle? Olamaz. Of, gitti parfüm.
<clears throat> Ay, ay ne oluyor?
Dünden kalma dağınıklıklarımızı temizlememiz gerekiyor.
Aa, ayağıma battı. Pardon, patime battı. Çok iğrenç burası. Hem de tozlu ve <coughs> kirlenmiş.
Açıu!
Ey, bana yapma. Geç paçital. Ne yapacağız şimdi biz? Bence bir yemek yiyelim de sonra toplarız.
Of. Toplarken bile dağıtıyorum. Ben yemeği hazırlayayım. Yani yemeklerin hepsi burada. Hepsi.
Ne yapacağız? Bence ilk önce odamızdan başlayalım. Sonra mutfağı bitiririz.
Ben mutfağı temizlemeye başlıyorum. Onu da söyleyeyim.
Tamam. Sen mutfağı temizle, ben de odamı temizleyeyim. Odamızı.
Tamam.
Tamam. Şöyle bir çekeyim ben. Şunu arkaya koyayım. Başka ne yapayım? Onlar onun. Bunları koyacağım. Eskisinden daha güzel olmaya başladı herhalde. Bilmiyorum. Çok yaklaştırmışım. Çok güzel oldu. Tamam. Şunları da şöyle topladık mı? Tamamdır. Ben bitirdim.
Ben de yemeği hazırladım. Şimdi odamı toplayacağım.
Tamam.
Sen git yemeğini ye. Ben odayı toplayayım.
Tamam. Teşekkürler.
Bir şey değil. Bu dağınıklık çok kötü olmalı.
Ha, çok açım. Hangisini yesem diyeyim. Odamda mı yesek ne arıyor?
İçerken unutmuşum.
Gitti. Bitirdim. Seni de ben tabağa kaldırıyorum.
Tamam. Ben üstümü de değiştiriyorum.
Tamam.
Ben de topladım adamı, yemeğimi yiyeyim.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Bir şey değil. Çok güzel bir yemek oldu.
Hadi gelsene.
Bunlar pis değil mi? Bunları bulaşık makinesine niye atmadın?
Aa, unutmuşum.
Ben atarım. Ben mutfağı temizleyeceğim şimdi. Sen de git odamızı da derli toplu yap.
Tamam.
Ve giyin, üstünü giyin.
Tamam.
Tatile gideceğiz ya.
Evet, haklısın. Evet. Ne giysem acaba?
Bunu dolaba koyalım.
Acaba gözlük giymeye çalışayım.
Bunları da dolaba.
Tatil için ilk hazırlayayım. <laughs> Çok tatlı oldum ama. Bakacağım. Aynada. Güzel olmuş mu ya? Sana soralım.
Ah. Bakayım. Çok güzelsin. Evet. Hadi bavullarımızı hazırlayalım.
Tamam. Neyi koyacağız? O sorun.
Bilmiyorum ama bir günlük kalacağımız için... <clears throat>
Bir aylık kalsak. <laughs>
Hayır, bir aylık kalamayız. Bu ev tozlanırsa ben mahvolurum.
5 gün ya da 2 gün kalalım ya. Bir gün mü?
2 gün kalırız. 2 gün kalırız.
Tamam.
2 gün kalırız.
Hadi o zaman eşyalarımızı toparlayalım.
Tamam. Ben eşyalarımı hazırlayayım. Evet, büyük bir kutu getirdim.
Onun için eşyalarımızı koyabilir miyiz?
Tabii ki de sığar. Oley.
Tamam, ben gözlüğümü atmaya başlamayacağım. Çünkü gözlüğümü atmayacağım. Evet, ne atabilirim acaba?
Başlayalım o zaman atmaya. Gidip başlayalım.
Güneş kremi.
Güneş fıstığı.
Dur. Aa, atma beni, atma beni.
Neden çocukları atıyorsun?
Uslu dursunlar diye. Tokaları bunun içine atın.
Ben neye koyacağım?
Bilmiyorum.
Ben böyle götüreceğim. Öyle de düşecek zaten. Evet, çekil.
O zaman ve tamamız değil mi? Evet.
Yaşasın.
Hayır.
Hayır. Yastıkları atmadık. Ben üzerini kapatacağım. Düşmesin diye.
Arkadaşlar ben çok büyük bir yalan söylüyorum. Eşyaları da alıp bu yerden taşınacağız. Ama o bilmiyor. Tatile gittiğimizi zannediyor.
Yuppi, tatile gideceğiz. Hadi elimizin biri. Elimizin değil. <laughs>
Deli kız, ne yaparız?
Bu gözlüğü hiç çıkarmayacağım. Çıkartabilirim. Burası neden boş?
Sana büyük bir yalan söylediğim için özür dilerim ama biz taşınacağız yani buraya. Ne?
Muhteşem!
Arkadaşlarını özlemeyecek misin?
Arkadaşlarım da buraya taşımıştı zaten. <laughs>
Aa, sandığımdan da güzel geçti.
Böcekler, böcekler. Dur bir dakika, sana sorum olacak.
Efendim?
Sen parayı nereden buldun? Bunu.
Buldum işte bir yerden. Aa!
Aa!
Sakin olun ama kuyruğum takıldı. Sağ ol.
Bunun içi boş.
Ay, ben gözüktüm ya.
Yaşasın. İkinci bölümde.
Görüşmek üzere ve arkadaşlar biz taşındığımızda evi yapacağız, eşyalarımızı da koyacağız sonraki bölümde. Yani.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bye.